Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Altın Gol Challenge'la karşınızdayım. Dördüncü bölüm mü oluyor, kaç oluyor bilmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yayındayız. Yayındakilerin size bol bol selamı var. Bugün yanımda Rock United Remzi babam var. Hoş gelmişsin Remzi'cim.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, çok şükür.
Bugün kalemizde oyunda almış olduğumuz ilk epikler var. Ceza sahası dışından altın gol challenge yapacağız. Bilmeyenler için söyleyeyim. üç olan kazanacak ve kaybeden taraf bir adet epik silecek. Önemli bir detay. Biliyorsunuz ki ben epik silmede ustayım. Bugün bakalım epiği kime sildireceğiz. Siz aşağıdan güzel bir video like atın. Şöyle sağlam like'larınızı yağdırın. Biz böyle videoların devamını çekelim hocam. O zaman biz maçımıza geçelim. Adamın dizilişe bak usta. Üf, kadro sağlam. Carlos niye göbek oynuyor? Büyük hoca ya.
E?
Carlo...
Sana vursun diye. Adam zaten şut gücü gücü azalmadı ki bak. Ben bile bile kattım çünkü adamın bak şu anda şut gücü falan yüz.
Bana vurdurmak için Carlos'u göbeğe almış usta. Biz maça geçelim, ben sana bir vurayım. İlk maçımızı şöyle bir başlatalım hele. Al.
Aa, nereye gitti? Hayır hayır.
Al.
İş. Gol değil.
Ya senin vuracağın topa.
Ya Talha biz en son hesapladıktan sonra adam dağılmış dağılmış.
Tabii.
Bak şimdi.
Bak gördünüz mü? Ben YouTube'a video atmadım. Galatasaray Liverpool maçı diye simüle etmedim. Ondan <laughs> dolayı yendik. Ben hangi maçı simüle etsem yeniliyoruz.
Bak şimdi.
beş yiyoruz bir de.
Bak şimdi. Bak şimdi. Aman koyayım.
Baktım.
Hoca faul ya, hoca penaltı hoca. Hoca penaltı.
Bekle sen. Ben buradan yerim, yapma lan. Dekom tutarsın aslanım. Kastırdı. Oha ne yapıyor? Oha ne yaptı? Hile açmış. Oha.
Hayır yapmayın. Hayır hayır hayır.
Bu ne? Bu ne? Adam hile açtı. İkinci maça bir geçelim. Ben ikinci maçta cevabımı ben sana bir vereyim. Ben sana hilesiz ikinci maçta bir göstereyim de görsen. Açmış hileyi, gelmiş burada. Dondura dondura gol atıyor.
Kardeş ben nedenini de söyledim. Ben bile bir de yapmadım.
Ya zaten beş dakika falan sürecek maç. Biz bahsi geçenlerle rakip falan değiliz. Ee, öyle. Biz de bileriz. İyi izle.
Tamam izliyorum. Of gol. Ama yarın.
Hadi aslanım.
Verme şu adamı. Vuramaz zaten Carlos. Oho.
Aga niye adam ya hile hile adam kendi kendine başladı.
Carlos koşacak da.
Aynen.
Vuracak da.
Ee, aynen.
Sen al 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 al.
Aha adama gol veriyoruz. Yok vermedik, sıkıntı yok.
Osi babam. Sen atarsın oradan Osi babam. Üf.
Ya kardeş boş boş şutlar deniyor ya.
Hayır, kalede şey vardı. Bu tabi boş boş şutlar deneyeceğim. <laughs>
O korner gol gelir mi? Bekle bak. Bak şimdi Carlos'u da çektim.
İki, ikinci bölümde bana biri saplamıştı.
Bak hadi.
Bakalım.
Yaparsın sen.
Bu sefer olmadı.
Sıçtı.
<laughs>
Ben kendi kaleme mi gol attım? Bekle.
Evet.
O gol ben kendi kaleme mi attım?
<laughs> Sayılır bana.
Sen mi attın ben mi attım?
Sen attın.
Bekle. Bekle.
Sen attın.
İzleyek bekle. Bir dakika.
<laughs>
Hayır şut değil. Sen attıysan kardeş iki maç ben kazanmış sayılıyorum. Bekle.
Usta sen attın kendi kalene. Benim ne suçum var, dur. Nerede lan?
Vallahi kendi kaleme atmışım.
<laughs>
Usta bir de hile yok diyor. Adam rüşvet vermiş rüşvet. Adam koştu benim kaleme gol attı.
Dur golü izlettireceğim. Of çok güzel ya. Ha. Bak.
Neyse. Neyse.
Hop. Bu ceza sahası içi falan sayılmaz.
Ya usta adam.
Bu rakip attı. Ben atmadım. Ben atsaydım sayılırdı.
E işte o atsaydı şimdi iki maçta ben kazanmış oluyordum tabii.
Evet şimdi bir bir oldu. Sen gel. Sana bir tur daha atayım. iki bir olacak. Sonra bir tur daha atacağım. üç bir olacak. Hop epic G G.
Aynen. O da güzel hikayeymiş kardeş.
Tabii. Arkada şey sesleri geliyor. <laughs> Ne derler lan onlara? Neydi lan onun sesi? Ee, ateş böceği mi derler? Cırcır böceği ha. Güzel güzel. <laughs> Gelsin.
Şimdi hemen izle. Ver o topu.
İzle he, he, hemen hemen. Hemen sana bir şuradan bir saplayayım da.
Tut o topu hemen kardeşim. Sakin ol. Aferin. Bak şimdi. Buradan kaldırdık. Kim bu? Bale.
Kaldırdık.
Bale indirdim dostum. Carlos'a. Carlos Snyder.
Yapma yapma, Snyder vurmasın.
Snyder.
Vurma.
Sakin ol. Aha. Yetiş. Yetiş. Hele. Carlos.
Vurma.
Carlos. On.
Bas bas.
Veron.
Oh. <laughs> Video izleyenler diyecek ne yaşıyor bunlar. Tut.
Oğlum nasıl bir ballısı? Oğlum nereye balı lan bu?
Topu ha. Ha koş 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 koş. Geldi gol, hadi ben hissettim.
Aynen. Aha, aha Cruyff bomboş. Cruyff bomboş. Hayır. Ataman oradan. Çekecek. Aa, gol. Ceza sahası içinden.
Ama dur. <laughs> Hayır dur. Hayır.
Bekle izle. İzle.
Ya ben çekecektim diye oraya git.
İzle.
Çizgide vallahi çizgi.
Ceza sahası içinden.
Çizgi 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 bana ne?
Vallahi ceza sahası içinden.
Çizgide.
Sayılmıyor.
Dur bakacağım.
Usta yapma ya.
Bir daha bakacağım.
İyi de yapma ya. Adam gibi oynayak bir maç işte.
Hile değil o çizgide oğlum. Aa.
Nasıl çizgi? Öyle çizgi mi var?
Nerede lan? Bak. Gelmiş.
Hadi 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 bir bir devam.
Vallahi tam çizgide.
Lan nasıl tam çizgi? Hadi hadi seni bekliyorum.
Vallahi bak. Bekle dur. Bak gelmiş.
Aynen aynen. Ne çizgisi oğlum? Orta sahadan atmamış mıydın sen?
Ya usta ben böyle oyunun ya.
Usta normalde kendi kalene atman gerekiyor da. Altın gol oynuyor bak.
İşte altın gol oynadığımız için mecburen sen kazandın sayacağız. Ne oldu? iki bir oldu.
Ya ya.
Gel sen gel.
Değiş usta, hayır usta hayır, olmaz olmaz olmaz, top dışarı çık.
Sen gel.
Faul yaparım bak. Top dışarı çık. Heh.
Çıkmayacak.
Neyse gel.
Hmm.
Pardon özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim.
<laughs> Çok gaza geldi.
Ah. Belli olmuyor mu? Hayır dur.
Usta sapıttı Remzi.
Aha.
Ver mer bir şeyler diyor.
Hayır hayır hayır.
Al sana bir vereyim de. Al.
Ya hayır.
Ba.
Ya kardeş mallığımıza gitti ya.
Ver filan diyor. Hayırdır oğlum.
Vallahi orada.
Verdik. Yalnız iyi gidiyor ha, iki iki.
Kardeş başarılı bir tane pasımız var. Başarılı bir tane pasımız.
Tabi. Kazanan alır mı oldu? Evet.
Ya kardeş mallığıma giderse bu maç ağlarım burada.
Valla. <laughs> Kazanan Epi'yi sildiriyor. Bu maçta sana acımayacağım.
Ulan ulan böyle otuz kırk metre gol atsam var ya direkt başlık. Başlık. otuz metreden gol yedim.
Ben başta buldum zaten. Remzi hile açtı, hileyle dondurup attı.
<laughs> Ya ben sana nedenini zaten söyledim.
Hileci.
Ya ben de anlamadım niye öyle bir şey oldu. Lan bir bakıyorum ben. Pas atıyorum bekliyor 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 bir bakıyorum.
Adam oyunu dondurdu, benim oyun dondu, adam gidiyor plase atıyor, gol atıyor.
İşte.
<laughs> Allah Allah. Bekle sen son maç ben sana bir döşeyim de sen bir şu epi'yi sil.
Usta bir dakika. Hile var. Sen niye bütün santraları niye sen kullanıyorsun?
Çünkü odayı ben kurdum.
Oo ben hileyi buldum. Tamam. Snyder kardeş.
Dur.
Snyder hadi Snyder.
Yapma. Bu maç yenilmeyeyim lütfen.
Hadi Snyder. Hadi Dembele. Hayır.
Hayır.
Hayır ya nasıl o pas geçer?
Hayır, hayır.
Yedin.
Hayır.
Amına ki.
Oh.
Hayır. Oğlum abi ya rüşvet verme benim adamlarıma ya.
Oh. Allah'ım şükürler olsun.
Ya iyice gelin ya.
Defanstan yaşınız var. Hadi.
İndir. Seedorf.
Lan oğlum değiş bari oyun. Oyun. Bak sana da mı? Oyun hayır. Oyuna da rüşvet vermiş.
Aslanım.
Oo. Oyuna niye rüşvet veriyorsun kardeşim?
Bana top topu ver topu. Bana topu ver. Ne yaptı lan?
Hop hop hop.
<laughs> Ne yaptı lan? Hayır.
Hayır.
Oh, oh.
Hayır. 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 Ha.
Ben gideceğim. <laughs> Artık gideceğim.
Aha. Aha.
Bana bir pozisyon üretsem hani bir şeyler olsa bir şut çeksem. Ha geliyor.
Çalmayın, yapmayın.
Geldi o pozisyon. O pozisyon geldi. At.
Gol değil. Ya usta o oyuna böyle rüşvet vermek yok kardeşim ya.
Yes. Babacım.
Ya utansın bu oyun ya.
<laughs>
Utansın bu oyun ya.
Gelirim bir şutla golümü atarım, o hepi sildiririm.
Usta bak iki tane şutum var. Bir tanesi direkt, bir tanesi kaleye bulmamış.
<laughs>
<clears throat> Olmuyor kardeş. Bir de ne güzel çalım atmışım. İki kişinin arasında sıyrılıyorum.
Oh. Allah'ım şükürler olsun.
Utan oyun, utan. Utan, utan.
Sil.
Evet.
Sil.
Kardeş ben gidiyorum.
Öde. <laughs> Öde sil. Babalar. Remzi gitti aslanlar gibi epini sildi. Burada da kanıtı var. Gösteriyorum. Gidiyor. Aslanlar gibi Lizaruz'unu siliyor. Döşüyoruz yani. Burada da bunu göstermiş olduk. Videomuzun sonuna geldik. Ee, önce Remzi'den duygularını almak istiyorum. Remzi'cim.
Usta zaten gördünüz. Üstüme neler yaptılar. Direkt mi deseniz, ne deseniz. Ne diyeyim ben bu oyunu. Ben orada adam çalımlıyorum. Gelmiş bir tane sadece dümdüz koşan Rivaldo topa vuruyor, gol oluyor. Ne diyeyim yani?
Ben orada yolumdayım. Arkadaş gelmiş. Bu videoya şöyle sağlamından bir yirmi yirmi beş like getirirseniz, atarsanız böyle videoların devamı gelecek. Yeni videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Öpüyorum. Bay bay.
Görüşürüz.